Merhaba. Tarihin en büyük liderlerinden biri olan Büyük İskender'in büyüleyici hikayesine hoş geldiniz. Onun hikayesi yalnızca kılıçların ve orduların değil, aynı zamanda hayallerin ve tutkuların da tarih yazabileceğini gösteriyor. Bu video boyunca Büyük İskender'in hayatını, hayallerini, zaferlerini ve trajik sonunu detaylı bir şekilde ele alacağız. Ama başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylelikle tarihin derinliklerindeki bu eşsiz hikayelerden haberdar olabilirsiniz. Büyük İskender, milattan önce 356 yılında Makedonya'da doğdu. Babası Kral II. Filip, Yunan şehir devletlerini birleştirerek güçlü bir krallık kurmuştu. Annesi Olympias ise oğlunun sıradan bir insan olmadığını düşünüyordu. Hatta İskender'in bir tanrının oğlu olduğuna inanıyordu. Küçük yaşta aldığı eğitim onun sıradan bir kral olmayacağını gösteriyordu. Özellikle hocası Aristoteles, İskender'e sadece felsefe değil, aynı zamanda liderlik, strateji ve insan doğasını anlama dersleri verdi. Genç İskender bir yandan savaşmayı öğrenirken diğer yandan dünyayı yönetme sanatını kavruyordu. Babasının bir suikast sonucu öldürülmesiyle İskender henüz 20 yaşındayken tahta çıktı. Genç yaşına rağmen büyük bir kararlılıkla babasının hayalini gerçekleştirmeye karar verdi. Tüm dünyayı fethetmek. İlk hedefi Makedonya'ya karşı düşmanlık besleyen Yunan şehir devletlerini kontrol altına almaktı. Tebai'yi yerle bir ederek gücünü herkese gösterdi ve ardından doğuya Pers İmparatorluğu'na yöneldi. Pers İmparatorluğu o dönemin en güçlü devletiydi. Ancak İskender, Granikos Savaşı'ndan başlayarak Pers ordusunu birbiri ardına mağlup etti. Gordiyon düğümünü kestiğinde dünyayı fethedecek kişi bu düğümü çözecek, kehanetini gerçekleştirdiğini ilan etti. Ardından Issos ve Gaugamela savaşlarında Pers kralı 3. Darius'u yenerek imparatorluğu ele geçirdi. Fakat İskender'in fetihleri sadece birer zafer değildi. Gittiği her yerde yeni şehirler kurdu, farklı kültürleri birleştirdi. Bugün bile onun adını taşıyan İskenderiye gibi şehirler bu mirasın bir parçası olarak yaşamaya devam ediyor. İskender yalnızca bir kral değil, kendini bir tanrı gibi görüyordu. Özellikle Mısır'da Firavun olarak kabul edilmesi ve Tanrı Amon'un oğlu ilan edilmesi onun tanrısal iddialarını güçlendirdi. Ancak bu durum çevresindeki generalleri ve dostlarını rahatsız etmeye başladı. İskender'in her geçen gün daha hırslı ve daha yalnız bir lider haline geldiği söylenir. Pers İmparatorluğunu fethettikten sonra İskender durmadı. Hindistan'a kadar ilerledi.
Ancak burada onun sınırlarını çizen sadece düşman orduları değil, aynı zamanda kendi askerlerinin tükenmişliği oldu. Uzun süren savaşlar ve zorlu yolculuklar İskender'in ordusunu yormuştu. Sonunda askerlerinin ısrarı üzerine geri dönmeye karar verdi. İskender, Babil'e döndüğünde büyük hayaller kuruyordu. Yeni fetihler, yeni şehirler, hatta belki de ölümsüzlük. Ancak tüm bu hayaller genç yaşta beklenmedik bir hastalık nedeniyle son buldu. Ölmeden önce generallerine bıraktığı sözler hala tartışma konusudur. En güçlü olan kazansın. Bu sözler İskender'in kurduğu imparatorluğun kısa sürede parçalanmasına neden oldu. İskender'in mirası sadece fethettiği topraklarla sınırlı değildir. O, farklı kültürleri bir araya getirerek bir medeniyet köprüsü inşa etti. Batı ve Doğu'nun birleşimi olarak adlandırılan Helenistik dönemin temelini attı. Bugün bile onun hayatı liderlik derslerinden askeri stratejilere kadar pek çok alanda ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Büyük İskender'in hayatı bir insanın hayalleriyle ne kadar büyük işler başarabileceğinin kanıtıdır. Ancak aynı zamanda hırsın ve güç tutkusunun sınırlarını da bize hatırlatır. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda Büyük İskender hakkında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda tarihin başka bir gizemine ışık tutmak üzere görüşmek dileğiyle.